My Farm Land başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize çiftlik kuracağız ve yumurta, mısır, tahıl satarak zengin olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum 24 para vererek sanırım mısır standı açacağız da şu an biz mısırımız yok. Gidip diyor ekebilirsin diyor.
Mısırı duruttum mi? Ambarda kuruttum mi?
<laughs> Öyle şarkılar varsa ben bilmiyorum dostum.
Nasıl bilmezsin?
Güzel. Şimdi buraya mısır ekmemiz lazımmış da tohumum var mı? Varmış.
Var. Bizim cebimizde var.
Cebimde tohum mu taşıyorum? Herhalde cebimde tohum var sanırım. Bak bunları.
Biz domates de atarız. Mısır da atarız.
Şimdi bunları getirene kadar onlar büyüyecek. Gideceğim bir dakika. Burada satmam gerekiyor. Ben bir tur daha mısır alır gelirim ya. Benim cebimde tohum olması bu çok güzel oldu. Çiftçiyim sonuçta dostum bak.
Ya bak herkes geliyor. Mısır nerede abi? Ben alacaktım.
Hemen hemen satıyoruz da bir de bir şey söyleyeyim. Alan da öyle birer ikişer almıyor biliyor musun?
Üçer beşer, üçer beşer.
Yumurta yeri de açabilirsin diyor. Dur biraz mısır satayım. Daha yeni başladım ben bunu. Onlar büyüye dursun.
Aynen bir sakin olalım, bir sakin olalım.
Bir de alanlar da çok çok alıyor biliyor musun dostum? Ben bir ama bak burada bir yardımcı alayım da lütfen o yardımcı çok iş yapsın ne olur.
Çok iş. Yardımcı ve çok iş.
<laughs> Canlar yardımcılar hiç iş yapmıyor ya.
Yan yana düşünülemez.
54 paramız oldu diyordum, yetmiyormuş. Sen de sat dostum. Ben gideyim bir tur daha mısır getireyim. Birkaç tur mısır getirince artık tavuk alabileceğim de tavuklara da yem mi atacağım acaba?
Evet.
Mısır mı vereceğim ya da?
Tavuklara mısır vereceğim. Mısırlar da sana yumurta... Ay, <laughs> tavuklar da sana yumurta verecek.
Bu daha zahmetli oldu ama ben şimdi hem mısır üreteceğim, sonra onlara götüreceğim, vereceğim. Oo, çok iş bu.
İşte ya yardımcı lazım.
Bence de kesinlikle yardımcı lazım. Bir dakika, şu para yetiyor mu dostum? 90 paramız olmuş.
Çoğusu mısır bekliyor.
Oo.
Yumurta reyonunu açtın da.
Güzel. 72 para yaptığımız zaman da tavukları alacağız canlar. Tavukları alıp hızlı bir şekilde yumurta üretimine başlayacağız.
Bak şimdi bu sakin sakin duran abiler, ablalar <laughs> şey yapacaklar şimdi, alışveriş yapacaklar.
Güzel. Hızlıca koş, mısır alacak değil mi? <laughs> Koş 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 mısır alacaklar. 72 paraya az kaldı. Bir tur daha mısır götüreyim canlar. Bu tarz oyunların mantığını seviyorum da yan tarafı falan da açabiliyorum.
Bayağı genişleyecek gibi duruyor.
Ya buraya çiftlik yapacağım, o zaman kesinlikle yardımcı var diye düşünüyorum.
Mı acaba?
Ya mığısı olmaz ya, vardır, yoksa bu kadar geniş alan tek başıma nasıl yapayım?
Var mı acaba?
İnek falan da gelecekse, süt falan da üreteceksek o zor olur yoksa.
İneğe süt vereceğim.
Bayağı uğraş, ineğe mısır vereceğim ya da tahıl vereceğim. Bak bunlar da mısır istiyor. Vallahi mısır istiyor.
İneğe süt verilir mi ya? Niye demiyorsun?
İnek süt verecek bize, onlara tahıl vereceğiz.
İnek.
İnek bize süt verecek.
Evet.
Bak bunlara şey veriyorum, hadi bakalım. Şuradan alayım şunları bir daha.
Ha.
Bunlar tekrar büyüsün, hop güzel. Upgrade de yapabiliyoruz da yani biz bayağı zorlanacağız canlar.
Upgrade'i parayla mı yapıyorsun?
Güzel tarafı bizim kapasitemiz çok yüksek. Yani 12 tane ürün taşıyabiliyoruz.
Attır oradan ürün.
Güzel. Ne oldu?
Aldık.
Alması da zor oldu. Ya olurken mi bekledim anlamadım. Güzel, bunlardan yumurtalarını alacağım.
Yumurta verecek mi? Verecek mi benim yumurta?
Yumurtalar da istiyoruz da Allah'tan böyle tek seferde bayağı yumurta <laughs> verdiler.
Tamam, birazını koyabileceğim mısır varsa.
Buraya. Buradan geçerken birinin ürününü satayım diyordum. Satamadım. Sıra çoğalmış.
Tamam.
Ya canlar kes ya da kasiyer ver bize.
Ve
Kasada biz durmayalım bari.
İşte ne satacak ama?
Nasıl ne satacak?
Yoksa ne yapsın satacak adam?
Beklesin dostum, kasiyer yani sonuçta. Cana burada illa upgrade yap diyor.
Yap.
Aa, burada şey arttırabiliyorum. Ama bizim upgrade yapacak paramız yok.
Paramız yok ki.
Niye zorluyorsun bizi upgrade eden?
Aynen.
Bizim paramız yok dostum. <laughs>
Yoksa ne verelim sana? Sen oraya atamadın mı acaba tohumu?
Bence de atamadım sanırım ya. Güzel, birine mısır verdik. Birinden sonradan aldık. Biraz zorlan. Şu an karıştı. Kafalar karıştı. Niye karıştı?
Evet.
Bir yerden mısır alıyoruz. Mısırı tezgaha götürüyoruz. Buraya tohum ekiyoruz. Mısır veriyoruz tavuklara. Onlar bize yumurta veriyor. Yumurtaları satıyoruz falan. Çok zorlanıyoruz.
Tezgahtakiler bizi bekliyor.
Ve sanırım upgrade yapmadan önce canlar bize tezgahta birini açtırmayacak. Yani sırayla gösteriyor. Upgrade yapmak zorundayız.
Mecbur ne yapacaksın?
Ve mısır kalmadı. Tavuklar yumurtamız var gıt gıt gıdak diyor. Şunu alayım bari dostum ya, en ucuzunu.
Bir zahmet.
Güzel. Buradan canlar ekstra yapabiliyormuşuz. Ha, bak yardımcı alabiliyoruz. Ama 160 para çok para.
Çok iyi. Umarım yavaş değilsindir.
<laughs>
Umarım bir saatte hareket etmiyorsundur.
Ya da burada şey az ya. Tavuk az dostum. Buraya biraz daha tavuk koysaydık iki tavuk az olmuş mesela oraya. Upgrade yaparsak tavuk alırız diye düşünüyorum oradan da. Güzel.
Tavukları çoğaltacağız diyorsun.
Yani sanırım buraya da bunları koyalım. Bayağı bir insan geldi de biz yetişemiyoruz ki.
Kardeş. Kaç gün hiç satış yapmıyoruz ama.
Canlar 160 para yaptığımız zaman satış yapmıyoruz da 160 para yaptığımız zaman yardımcı alacağız. Bak güzel.
Satış yapmadan 160 parayı nasıl yapabiliriz?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunların yumurtalarını alamam ben. Çünkü elim doluydu.
Neden?
Güzel, satış yapalım.
Ama geri vermezsen de onlar nasıl yumurta yapacak?
Ya güçlenme güzelmiş de oyunda yardımcıya çok ihtiyaç var dostum. Gel hadi sen de alayım. Yani çünkü yardımcı parası çıktı mı?
Hadi gelmişken sen de alırsın.
Çıkmadı. Hayır ya. Şöyle yapalım canlar. Buraya şunu verelim. Ekelim. Götürelim tavuklardan yumurtalar alalım. Çünkü yumurta bekleyenler de var. Alamıyor muyum?
Alın.
İkinizden aynı anda niye alamıyorum?
Ver. Alıyorsun.
Güzel. Canlar şimdi yumurtaları götürüp koyacağız. Giderken şuradan bir tane daha mısır alalım.
Evet. Ataydın iki daha.
Ama bari ekmeği işi bizde olmasın ya. Yardımcı bak gerçekten söylüyorum. Az az taşırsa çok zorlanırız biliyor musun?
Ya ama bak ekmezsen nasıl biçeceksin?
Ama en azından birileri bana yardım etsin. Şu an satıcı benim. Eken benim. Yumurtalar toplayan benim. Her işi yapan biziz.
Toplayan sensin. Yani.
Güzel. Şimdi şuradan yumurtaları alalım canlar bir daha.
Öyle çiftlik sahibi olmak kolay değil.
Kolay değil de her işi de biz yapmıyoruz.
Oturduğun yerde ne yapalım?
Yapıyoruz. Her işi biz yapıyoruz gerçekten.
İşte oturduğun yerde para var mı?
Ya oturduğumuz yerler olmasa da canlar en azından şöyle biraz yardımcı olsa.
Yok. Ne demişler? Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
<laughs> Evet, çalışmak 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 da dostum. Oldu mu? Oldu. Güzel. Gidelim bir tane yardımcı alalım.
Bütün çiftlik bizim olmasın diyorsun.
İnşallah yardımcı güzel çalışıyordur. Ya da 5-10 tane gelir bir anda.
Geliyor. Hadi bakalım.
Bir tane geldi.
Yardımcı mı 5-10 tane?
Ama hızlı. Vallahi hızlı.
Koşuyor. Bu koşuyor.
Vallahi hızlı.
İnanabiliyor musunuz? Koşan bir yardımcı var.
Aynı zamanda topluyor da ekiyor da. Ya ben seni severim ya.
Aferin sana.
Çıkarıyor buraya şeyleri koyuyor. Ama sadece mısır yapıyor bu.
He, tavuğu yok mu?
Sen sadece oraya mı yardımcısın?
Yumurta yok mu?
Bir şey söyleyeyim, o sadece buraya yardımcı. Neyse orayla uğraşsın dostum en azından.
Üzüldüm.
Güzel. Bence de üzüldük gerçekten de tavuğa da yardımcı <laughs> almamız gerekiyor.
Bir tavuk be abi.
Artık mısırlarla uğraşmayacağız canlar. İşin güzelliği bu. Buraya süt yeri mi açıyoruz?
Oo, gördün mü ne kadar birikmişler.
Tam okunmuyor canlar ama oraya sanırım yeni bir stand daha açıyoruz. Bak diyorum ya, satıcı da almam lazım benim.
Ay.
Ya kasiyer de almam lazım. Kasiyer alırsam daha iyi gelişeceğim canlar. Kasiyer almazsam gelişemeyeceğim. Ya şu an burada mesela çok zaman kaybettim.
Ya bir şey soracağım. Peki bu kasiyer ne zaman gelecek?
Kasiyer gelmiyor. Şunu alalım. Sanırım inek alacağız ya. Süt şeyine benziyor. Aynen. İnek mi? Sanırım dostum inek şeyi de açacağız da.
Yine kovası.
Kasiyer alabilseydik keşke. Güzel, bunları böyle hızlı hızlı bırakıyorum. Mükemmel bak bu. Yani mısırlarla birinin ilgilenmesi bile canlar bizi çok iyi geliştirdi.
Hadi bakalım.
Güzel.
Verin yumurtalarınızı. Kapı nereye gidiyorsun?
O bir yere gidiyor. Tohum almaya gidiyor diye düşünüyorum dostum.
Nereye gidiyorsun?
Ya sanırım tohum almaya gidiyor.
Koşa koşa gidiyorsun. Aferin sana.
<laughs>
Gideceğin yere koşa koşa git, koşa koşa gel.
Canlar bu oyunda en azından yardımcılar bayağı hızlılar. Yani işin avantajı bu olmuş. Kaç paraya ihtiyacım var benim orayı açmak için? 186. Güzel, hızlıca yaparız diye düşünüyorum.
Bir.
Ya bu yumurtalarda bir yumurtalara da bir yardımcı şart dostum. Çünkü oraya da bir yardımcı gelirse en azından bayağı gelişiriz. Güzel, yumurta kolisi duruyor hala.
Peki biz inekten önce şey yapsak, gelişme yapsak.
Ne yapsak? Gelişme yapacağımız bir yer yok ki dostum.
Yok mu?
Mecbur şu an ineği açman gerek diyor. Güzel, hızlı satış yapabilir miyiz? Bak mısırlar birikmeye başladı. Neredesiniz o kadar? Bak yumurta istiyorsun da yumurta bu tarafta. Sen nereye gidiyorsun? Yanlış yerdesin.
Kardeş yönünü mü kaybettin sen?
<laughs>
Yumurtalar burada.
Bence de yumurta... Bazıları da kaynak yapıyor biliyor musun?
Araya kaynadı mı?
Diğerlerinin önüne falan geçiyor. <laughs> Aynen.
No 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 no. Kesinlikle. Satış yapmam bak ha.
Canlar 220 paramız oldu. Sanırım inekleri alacağız. Güzel. İnek var mı içinde? Hayır. O ne?
Aa, öğütüyoruz. Mısır unu.
Sanırım. Buraya mısır götüreceğim. Un mu satacağım acaba? Ben inek diye düşündüm de inek değilmiş.
Evet. Süt değilmiş o, mısır unuymuş.
Unmuş. Güzel. Un da çıkaracak canlar. En azından o da güzel. Bunları alalım.
Basıyor dışarı atıyor.
Onları da alacağız. Onları da satacağız dostum. Gelin dostum. Sizden şu yumurtalar alalım da yardımcı gerçekten bir tane yetmiyor canlar. Böyle 5-6 tane yardımcı şart.
Vay.
Ya kasiyer.
Ah.
Çok güzel. Ama çok para ya. Yine çok para.
Ya gerçekten biz onu nasıl yapalım?
Hiçbir yerde bir şey kalmamış. Değil mi?
O parayı nasıl yapalım?
Her şey artık zorlaştı. <laughs> Bunlar daha yumurta üretmemiş. Buraya götürelim, mısır koyalım.
Siz zorlaştırıyorsunuz. Hep siz yap.
Ve oyun zorlaştırıyor.
Hep siz yapıyorsunuz.
Ha, ya da yardımcı sadece oradaki mısırlarla değil diğerleriyle de ilgilense mesela o da bayağı işimizi kolaylaştırır. Şuradan mısır da alalım giderken.
Ama o da ne yapsın? Çok yoruluyor. Ne yap?
Değil mi? Bir tane alma bari diyor. Birkaç tane al diyor. Canlar bizim acil kasiyere ihtiyacımız var. Kasiyersiz olmaz.
Ya bir bir veriyorlar ya. Parayı da bir bir atmazsın ya.
Yok, toplu toplu geliyor bence dostum. Bazıları çünkü çok çok alıyor. Bak güzel. 150 paramız oldu. Bence idare ediyoruz dostum ya. Şunlara verelim, yumurtaları alalım.
Verin bize yumurtalarınızı. Alın siz mısırlarınızı.
Güzel ama az yumurta verdiler. Bunlar niye az yumurta verdi mesela? Normalde çok veriyorlardı.
2 tane mi yumurta yaptınız?
Aynen 2 tane verdiler. Sebebini bilmiyorum ama bayağı az verdiler.
Ne oldu? Yemeğinizi mi beğenmediniz acaba?
<laughs> Hep mısır mısır mı diyor. <laughs> Sürekli mısır mısır mı yenir?
<laughs> İyi yeter.
Güzel canlar, artık kasiyer alabileceğiz. Ya oyunu bayağı hızlandıracak şeylerden biri de kasiyer olacak bence. Çünkü burada çok zaman kaybediyoruz.
Evet, satış yapacak daha.
Hadi artık ama. Çok çok.
Ama lütfen bir yardımcı daha. Güzel. Şuradan canlar hızlı bir şekilde.
Oo, iyi, güzel.
Artık kasiyerimiz de var ya. Upgrade yapabiliyoruz. Tavukları da upgrade yapabiliyoruz.
Tavuklar 2-2 veriyordu. Siz 8-10 yapın o tavuğu.
Şuradan ne kadar istiyor dostum? Ha 200. Ama artı 2 tavuk daha istersen diyor 400 para vermen lazım diyor.
Ya aman.
O çokmuş dostum. Her yerde pazarlık var. <laughs>
Yani. Bu nedir ya?
Canlar buradan tavuklardan yumurtaları alalım. En azından bir tavukları da upgrade yaparız diye düşünüyorum. Güzel gidiyoruz ama ya. Yukarıda onları almamız lazım. Oraya bir tur mısır götürmemiz lazım. Kasiyer kendisi çalışıyor.
Tabi tabi tabi.
Güzel.
Bak bu da çalışıyor. Şunlara da bakacak birileri olsa ne olurdu?
3 yardımcımız daha olsa canlar biz paraya para demeyiz bence.
Ne olurdu?
Güzel güzel, mükemmel gidiyoruz dostum.
Korkuluğumuz da çok harika.
Korkuluğumuz da var çünkü niye kargalar gelip almasın diye. Güzel, bunları da bırakalım dostum. Gel canlar, gelişebildiğimiz kadar geliştik. Diğer alanları falan da açabileceğiz ama dediğim gibi yardımcıya çok ihtiyaç var.
Oo. Mısırın hepsini aldı gidiyor abi. Diğerlerini hiç bırakmadı. Asla vermiyor.
Bazıları toplu toplu alıyor değil mi dostum? <laughs>
Asla vermiyor. Hepsini aldı gidiyor.
Canlar sadece tavuk upgrade'ini merak ediyorum. Onu yapabileceğiz mi ona bakmak istiyorum. Güzel, upgrade yapacak paramız oluştu sanırım. Aynen.
Evet.
Heh, iki tavuk daha geldi. Bu güzel canlar.
Hadi bakalım.
Bence bayağı güzel ilerledik. Bu tarz oyunları seviyorsanız, sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.